Bileşik orantı, bileşik orantı ile ilgili örnekler çözeceğiz. Örnek on sekiz. altı pulluk ile yüz seksen dönüm tarla beş günde sürülüyor. iki pulluk ile yüz yirmi dönüm tarla kaç günde sürülür? Şimdi bileşik orantıyı yaparken birinci yapılan iş yüz seksen dönüm tarlayı sürmektir. Birinci yapılan işi yazdım. Bölü diğer terimlerin çarpımı. altı ve beşin çarpımı. Eşittir. iki, iki pulluk ile yüz yirmi dönüm tarla kaç günde sürülür? Yapılan iş yüz yirmi dönüm. iki pulluk gün x. yüz yirmiyi altmışa bölersem iki, altmışa bölersem üç, ikiler sadeleşir. üçe bölersem altıyı iki. Kalan bir bölü iki, bir bölü iki çarpı beş eşittir bir bölü x. X eşittir on gün. Onu Adana'da işaretliyorum. Örnek yirmi üç. A bölü B eşittir beş bölü üç. B bölü C eşittir on bölü dokuz ise A çarpı C bölü B eşittir soru işareti işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? B üç ve ona eşit. Öyleyse bunun onla çarpılması lazım. A bölü B eşittir elli bölü otuz. Onun da üç ile çarpılması lazım. B bölü C eşittir otuz bölü yirmi yedi. Şimdi burada A elli, B otuz ve C de yirmi yedidir. A çarpı C elli çarpı yirmi yedi bölü otuz eşittir diyorum. Şöyle birer sıfır yok ettik. üçe böldüm burayı dokuz. beş çarpı dokuz o da eşittir kırk beş. kırk beşi Bursa'da işaretliyorum. yirmi dördüncü soru. A bölü B eşittir altı bölü sekiz, B bölü C eşittir altı bölü dört ise A çarpı B bölü C işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? B sekiz ve altı yirmi dörtte eşitlenir. üç ile çarparsam A bölü B eşittir üç, altı, on sekiz, üç, sekiz, yirmi dört. B bölü C eşittir altı bölü dört. dört ile çarpacağım. B bölü C eşittir dört kere altı yirmi dört, dört kere dört on altı.
Şimdi A eşittir on sekiz, B eşittir yirmi dört, C eşittir on altı. A çarpı B on sekiz çarpı yirmi dört bölü C on altı. sekize bölersek iki, sekize bölersek üç, ikiye bölersek bir, ikiye bölersek dokuz. dokuz çarpı üç eşittir yirmi yedi. yirmi yediyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on dokuz. on iki pulluk üç yüz altmış dönüm tarlayı on günde sürüyor. Burada yapılan iş, birinci yapılan iş üç yüz altmış dönüm tarlayı sürmek. Diğer terimler on iki çarpı on eşittir. dört pulluk ise yüz yirmi dönüm tarlayı kaç günde sürer? Yapılan iş yüz yirmi dönüm tarlayı sürmek. dört çarpı pulluk gün. Şimdi şöyle birer tane sıfır yok ettim. dörde böldüm, burası üç. Burası bir oldu. üçe böldüm. Burası on iki oldu. on ikiye böldüm bir. on ikiye böldüm bir. Şimdi kalan bir bölü on eşittir bir bölü x. X eşittir on gün olur. Onu Adana'da işaretliyorum burada. Örnek yirmi. sekiz işçi günde altı saat çalışarak bir işi on günde bitiriyor. Bir işi dediği için pay bir alınır. Diğer terimler sekiz çarpı altı on. O da eşittir. Aynı işi, yani bir işi aynı hızda çalışan altı işçi beş saat çalışarak kaç günde bitirir? X günde. Şimdi altı sadeleşti. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. on altı eşittir X olur. Ceyhan'ı işaretliyorum burada. Örnek yirmi beş. A bölü B eşittir B bölü üç eşittir C bölü dört ise A artı C bölü B eksi A işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir K diyoruz, orantı sabiti. Şuradan yazıyorum. A bölü iki eşittir K olunca A eşittir iki K olur. B bölü üç eşittir K olunca B eşittir üç K olur. C bölü dört eşittir K olunca C eşittir dört K olur. Buradan da A artı C, A iki K artı C dört K bölü B üç K eksi A iki K. O da eşittir altı K bir K. K'lar sadeleşti. Eşittir altı. altıyı Denizli'de işaretliyorum.
Örnek yirmi altı. İki işçi günde üç saat çalışarak seksen parça oyuncağı dört günde üretirse yapılan iş seksen parça oyuncak üretmek. iki çarpı üç çarpı dört eşittir. Diğer terimlerin çarpımı. İkinci yapılan işe bakıyoruz. Aynı nitelikte bir işçi günde iki saat çalışarak yüz seksen parça oyuncağı kaç günde? Bir işçi çarpı iki saat çarpı x. Kaç günde bitirir? Birer sıfır yok ettim, birer sıfır yok ettim. ikiye böldüm, burası dokuz oldu. iki, dört, sekiz yapar. sekizi sadeleştirdim. bir bölü üç eşittir dokuz bölü x. X eşittir yirmi yedi günde yirmi yediyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek yirmi bir. A bölü B eşittir dört bölü üç. B bölü C eşittir sekiz bölü iki ise A artı B bölü C işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi B üç, B sekiz. Kaçta eşitlenir bunlar? yirmi dörtte. Burayı sekiz ile, burayı da üç ile çarpacağım. A bölü B eşittir otuz iki bölü yirmi dört. B bölü C eşittir yirmi dört bölü altı. Şimdi buradan A eşittir otuz iki. B eşittir yirmi dört. C eşittir altı. A otuz iki artı B yirmi dört. C altı. otuz iki artı dört eşittir otuz altı. otuz altıyı Adana'da işaretliyorum. Örnek yirmi iki. A bölü B eşittir altı bölü sekiz. B bölü C eşittir dört bölü altı ise A artı B artı C işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi B sekiz, B dört iki ile çarparsam A bölü B eşittir altı bölü sekiz. B bölü C eşittir sekiz bölü on iki. A burada altı. B eşittir sekiz. C eşittir on iki. A artı B artı C eşittir altı artı sekiz artı on iki eşittir yirmi altı. yirmi altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek yirmi yedi. altı öğretmen günde on iki saat çalışarak bir raporu on günde bitiriyor. Bir rapor bir bölü altı çarpı on iki çarpı on eşittir. Aynı raporu, yani bir rapor on öğretmen sekiz saat çalışarak kaç günde bitirir? Onlar sadeleşti. yetmiş iki eşittir sekiz x yapar. X eşittir yetmiş ikiyi sekize bölersem dokuz gün yapar. dokuz günü de Denizli'de işaretliyorum. Şimdi bileşik orantıda birinci yapılan iş bölü e, diğer terimlerin çarpımı eşittir. İkinci yapılan iş bölü bölü diğer terimlerin çarpımı formülünden faydalanılarak yapılır. Bu formül uygulanır. Birinci cümlede birinci yapılan iş bulunur, paya yazılır. Diğer terimlerin çarpımı paydaya yazılır. İkinci cümlede ikinci yapılan iş bulunur. Sonra diğer terimlerin çarpımı yazılır. Burada eğer bir işi denmişse pay bir olur. Her ikisinde birinci yapılan işte de bir olur. İkinci yapılan işte de bir olur. Bileşik orantı özellikle yedinci sınıflarda anlatımı istenmeyen bir konudur. Bunu sadece nostalji, nostalji olsun diye anlatıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.